Şampiyonluk yarışında büyük bir avantaj elde eden Galatasaray, gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalarına hız verdi. Devre arasında transfer edilen Carlos Cuesta'dan beklediği katkıyı alamayan teknik direktör Okan Buruk, Kolombiyalı futbolcunun yerine eski yıldızını geri getirmek istiyor. Yönetim, sezon sonunda büyük değişiklikler yapmaya hazırlanıyor. Galatasaray yönetimi, sezon bitmeden iç transferde iki önemli adım attı. Barış Alper Yılmaz ile yeni sözleşme konusunda el sıkışıldı. iki bin yirmi yedi yılına kadar kontratı bulunan futbolcunun maaşına iyileştirme yapılacak. Yunus Akgün de yönetimle anlaştı ve sözleşmesi yenilendi. Milli oyuncunun yeni maaşı yıllık elli milyon Türk lirası civarında olacak. Devre arasında Roma'ya kiralanan Victor Nelsson, İtalya'da umduğunu bulamadı. Şu ana kadar yalnızca dört maçta forma giyen Danimarkalı stoper, Roma'da beklediği süreleri alamadığı için mutsuz. Galatasaray yönetimi, Nelsson'un geri dönme isteğini göz önünde bulunduracak ve sezon sonunda bir görüşme gerçekleştirecek. Danimarkalı oyuncunun takımda kalma ihtimali yüksek görülüyor. Galatasaray'ın devre arasında sekiz milyon euro bonservis bedeliyle kadrosuna kattığı Carlos Cuesta, performansıyla hayal kırıklığı yarattı. Sarı-kırmızılı yönetim, beş altı milyon euro arası gelecek tüm teklifleri değerlendirme kararı aldı. Teknik direktör Okan Buruk, savunma hattını güçlendirmek için tecrübeli bir oyuncu transfer etmek istiyor. Eski yıldızın yeniden takıma katılması gündemde. Galatasaray'da sezon sonunda kadroda büyük değişiklikler yapılması bekleniyor.